Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson, Tahsinson T V'den herkese selamlar. Bugün manyak bir kutu açılımı yapacağız. Yani Brawl Pass'te ellinci seviyeye kadar kutu açacağız. Yanımda Ömer Faruk var. Ömer Faruk'un hesabı var. Ömer Faruk merhaba de.
Merhaba.
Merhabalar dedi o da zaten. Ee, umarım çok fazla e, karakter çıkmasını umuyorum. Öncelikle kulübümüzü bir hatırlayalım. Tahsinson T V kulübümüze gelerek siz de birlikte oynayabiliriz. Dostluk maçları oynuyoruz. Zaman zaman sizlerle birebir maçlarımız da oluyor. Sizler de gelebilirsiniz. Ömer, kaç tane çıkabileceğini düşünüyorsun?
Altı tane.
altı tane mi? Hangileri çıkar peki karakterlerden sence? Buradan iki tane alacağız zaten Jesse ile.
E, Enderler tamamlanır. Bir de süper ender çıkar iki tane ya da bir tane destansı çıkar.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ben bence var ya en az bir destansı çıkacak. En az en az bir tane destansı çıkacak.
Hadi bakalım.
<laughs> Bakalım. Şimdi ilk baş kupa yolunu bir bitirelim. Şöyle bir ilk baş neyi alalım? Buradan El Primo'ya verelim. Tamam. El Primo'dan verdik. Şöyle bir reddedelim. Hemen bir savaş kutusuna geçelim. Haydi. Tamam. Buradan çıkmadı. Jesse. Bu birinci karakterimiz Jesse. <laughs> Hadi iyisin. <laughs> Şuradan hemen altınımızı alalım. Şuradan hemen yine bir Jesse'ye verelim bunda da. Tamam. Şuradan büyük kutu. Bun, bunda bir şey bak. üç yazarsa eğer çıkabilir mi? Çıkmaz mı? <laughs> İyi, üç yazsaydı çıkardı ama ben sana söyleyeyim. Savaş kutusunu da hemen açalım. Tamam, bunda da bir şey çıkmadı. En azından iki tanesini aldık. Şunu da alalım. Şu özel etkinlikleri de açalım. Başka ne varmış burada? Oo, Brock var. İki karakter aldık bile zaten.
Aynen. Bence yedi tane çıkaracak.
yedi tane mi diyorsun? Bak değiştirmeye başladın. iki. Büyük kutu. üç yazdı. Çıkar mı?
Bilmiyorum.
<laughs> Çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor. Ben sana dedim bak üç yazarsa çıkıyor demiştim ben sana. üç. Üçüncü karakteri Rosa. Çok güzel. Rosa'yı bulduk en azından. Üçüncü karakterimizi de bulduk. Şu anda daha kupa yolu bitmeden bulduk bir de yani. Daha kupa yolundaki son karakterimizi de alalım. Dördüncü karakterimiz Brock da oldu. Şöyle bir altınımızı da alalım son. Şuradan bir rahatsız etme modunu bir kapat açalım şöyle bir rahatsız etmeyi. Şurada bir dükkanımızda bir şey var mı? Ücretsiz. Ücretsizimizi alalım. Tamam, bunu da aldık. Çok güzel. Tamam, diğerleri alınmış zaten. Şimdi şöyle yapacağım burada. İlk baş savaş kutularını açacağım. Daha sonra büyük kutuları açacağım. En sonunda mega kutuları açacağım. Ve coşacağımızı düşünüyorum. Bak dört tane şimdiden çıktı daha. Kupa yolunda. Ne düşünüyorsun?
Bence çıkacak. beş tane.
Kaç tane?
Bu Brawl Pass'ten beş tane çıkacak.
beş tane mi çıkacak diyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi şurada savaş kutusuyla başlayalım.
Direkt çıkar zaten savaş kutusunda. Savaş kutusunda direkt çıkıyor. Şöyle bir savaş kutularını açalım direkt ilk baş. Küçük kutulardan bir ilk baş bir bakalım. Küçük kutulardan çıkarsa zaten efsane olur. Şöyle bir burada da bir şey çıkmadı. Tamam. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Şuradaki savaş kutusunu da bir açalım. Tamam. Burada da bir şey çıkmadı. Şöyle şuradaki on yedinci seviyedeki savaş kutusu. Savaş kutularından çok fazla ümitli değilim ama bir çıkarsa ama var ya çok güzel olur. Bir Poco falan. Yani enderlerden çıkarsa çıkar diye düşünüyorum. Şöyle bir şunu da yaptık. Şuradaki savaş kutusunu açalım. Burada da çıkmadı. Şöyle biraz daha gidelim. Şuradaki savaş kutusunu açalım. Burada da çıkmadı. Tamam. Şuradaki savaş kutusu. Tamam, yine burada da çıkmadı. Hemen şuradaki savaş kutusu. Savaş kutularından vermiyor bize. Bu niye vermiyor ya?
Bence büyük kutudan çok verecek.
Supercell. Öyle mi diyorsun? Savaş kutusu yine vermedi. Çok savaş kutusu açmadık mı ya? Hala vermedi. İlginç. Hala vermedi. Büyük kutular geçelim bakalım. Hadi buradan vermedi. Ama bu kadar da olmaz yani Supercell. yüz altı vermez mi?
Vermez.
Var, çıkmadı ya burada. Şuradakine bakalım. iki yazdı. iki yazdı, geliyor. iki yazdı.
Oha! İki yazmıştı.
Jackie verdi.
İki.
Çok iyi be. Bu kaçıncı karakterimiz oldu? Beşinci karakter.
Beş.
Beşinci karakter Süper Ender bulduk.
Daha, daha yeni başladık ya.
Süper Ender bulduk. Daha megalarımız var. Hemen şuradaki büyük kutuyu açalım. üç yazdı. yetmiş üç çıkabilir mi?
Artık her şeyde çıkabilir diyor.
<laughs> Ya bunda çıkmadı, tamam. Heyecanlandık ama yine de büyük kutu var bunda da. üç yazdı. elli altı. Çıkar mı?
Daha yeni verdi ya.
Belli olmaz. Hiç belli olmaz. Arda arda yedi yazmıştı bende. Şöyle bir altınımızı da alalım. Büyük kutu. iki yazdı.
İki yazdı.
Çıkmadı ya. Bunu da vermedi. Tamam, olsun olsun. Vermese de olur. Şuradan hemen şu buradan hangisine verelim? Burada Jackie'ye verelim. Şöyle Jackie'ye de güç puanımızı da verdik. Hemen büyük kutumuzu açarak devam edelim. üç yazdı. altmış yedi. Vermedi.
Vermedi.
Bu kaçıncı oldu şimdi bizim? beşinci karakterimiz oldu değil mi?
Beş.
Büyük kutu. üç yazdı. Vermedi.
Vermedi.
Vermedi. Şuradakini de hemen alalım. Şöyle büyük kutumuzu açalım. iki yazdı. iki niye yazıyor ya? Allah Allah ya. üç yazsa iyiydi.
Hmm.
Şöyle üç yazdı. Bunda verirsin artık. Bunda da mı vermiyorsun ya? Ayıp ama ya. Şöyle bir altınımızı da alalım. Büyük kutuyu, şey mega kutuyu en sona saklıyorum. Büyük kutularla devam edelim. üç yazdı. Artık ver. Artık ver ama ya. üç tane, beş tane verdin toplamda. Şunu da alalım. Şöyle büyük kutu.
üç. Ah, vermedi ya. Verecek gibi hissettim ha.
Ben de.
Verecekmiş gibi hissettim. Büyük kutuyla devam edelim. üç. Ah, vermedi.
Vermedi.
Hayır ya, niye vermiyorsun? Supercell bir tane verdin, ondan sonra bıraktı. Jackie'yi verdi ya. Aa, mega kutu, mega kutuyu ver, bastım yanlışlıkla herhalde.
Bir şey olmaz.
Hadi. beş yazdı.
Beş yaz.
Mega kutu. Mega kutu ne yazık ki beş yazdı. Şöyle şuradakini hemen Jackie'ye verelim. Mega kutuya aslında tıklamadım ama niye öyle oldu?
Ben de anlamadım.
Bir anda mega kutu geldi. Büyük kutulardan verecek diye düşünüyordum ama daha da vermedi Ömer. Şöyle bir altınımızı alalım şuradaki.
Bence bir tane daha verir ya. Daha var. elliye kadar.
Kaçtayız bu arada? Hiç de bakmıyorum. otuzlardayız daha. Mega kutularımız var.
İki yazıyor ya.
Tamam. Hep iki yazıyor bir de. Büyük kutudan üç yazıyordu normalde.
Aynen.
Hadi bunu da veriyorsun. Bunu da veriyorsun dedim, vermedin ya. Niye vermiyorsun ya? Şöyle hemen bir Jack'in de güç puanı da bayağı oldu hayvan gibi.
Niye mega kutu geldi? Altı yazdı.
altı yazdı. altı yazdı. Yanlışlıkla mı bastım? Ne oldu?
Az önce de öyle oldu.
Az önce de öyle oldu. İlginç. Hadi sen bas bunda. Hadi. Bak Ömer. Çıkacak destansı, en az destansı. En az destansı.
Poco.
Poco ne ya? Poco ne ya?
<laughs>
Pok gibi. <laughs> E, kaçıncı karakterimiz oldu bu?
Biz açmamışız ki.
Ha, buraları açmışız.
Ha.
Bak buralar tamamen bitti gözüküyor. Demek ki on, on tane aldıktan sonra otomatikmen onu alıyor gibi düşünüyor.
Aynen.
Anladım. Demek ki şöyle bir yapalım. Şu anda bizim kaç karakterimiz oldu? Onu da bilmiyorum da bayağı oldu ha.
Altı. Altı.
Tamam. Şöyle bunu almasam şunu alsam. üç yazdı. Bunda çıkıyor. Bunda çıkıyor. Hayır ya.
Aha.
Bunda çıkıyordu ya. altı karakter oldu. Şöyle şuradaki büyük kutuya basalım. iki yazdı. ikiden çıktı. İlginç ya.
Aynen ya.
iki tane yazdı, ondan çıktı. Şuradan büyük kutu. üç yazdı. Bunda çıkıyor mu? Çıkmadı.
Yok abi.
Son üç tane mega kutumuz var Ömer. Yani bak bunlardan en az en az bir tane çıkacak diyorum, en az.
Bence bir tane çıkacak. Beş tane.
beş yazdı ya. Çok kötü verdi bunda. Şöyle şuna basalım hemen. beş yazdı.
Beş yazdı.
İnanmıyorum ya. Gerçekten çok şanssız bir kutu açılımı oluyor. Yine beş yazdı ya.
Beş yazdı ya.
Ben inanmıyorum böyle bir şeye ya. Kaç karakter çıktı toplamda? Toplamda beş karakter mi çıkmış?
El Primo da oradan çıktı, onu da sayılır.
He, tamam.
Altı.
Toplamda neler çıktı? Rosa çıktı, Jackie çıktı, Poco çıktı. üç buradan. Jessie, Brock. Başka da çıkmadı herhalde.
El Primo.
El Primo da var.
Aynen oradan da.
altı tane karakterimiz çıktı. Ee, videoyu izlediyseniz like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani Brawl Pass'te de bitirdik ama bu kadar da olmaz yani. Yani Supercell sana da Allah belanı vermesin yani. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.